Evet arkadaşlar. Nörogelişimsel bozukluklarla ilgili en az bir sorumuz olduğunu söyledik. Bu özgül öğrenme güçlüğüyle ilgili olabilir, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğuyla ilgili olabilir ya da otizm spektrum bozukluğuyla ilgili olabilir. Tabii ki belirtilerin sorulması da mümkün. Yani paragrafta belirtiler verilip hangi bozukluk olduğunu sorsalar da okul temelli uygulamalarda, okuldaki uygulamalarla ilgili e, doğru yapılanlar, öğretimsel düzenlemeler, değerlendirme süreçleriyle ilgili yapılan e, ya da yapılmayanlarla ilgili soru gelme ihtimali de çok yüksektir. O yönüyle sizin cevabınız ne oldu? Tabii ki bağıl değerlendirme arkadaşlar kesinlikle yanlış olacaktır. Neden? Çünkü zaten arkadaşlar bakın burada ne yapmışız? Bu çocuğa bireyselleştirilmiş bir eğitim programı yapmışız. Dolayısıyla benim bu program çerçevesinde bir değerlendirme yapmam lazım. Doğru mu arkadaşlar? Ve biz bu tip çocuklarla çalışırken bu programa bağlı olarak mutlak değerlendirme, bütüncül değerlendirme, portfolyolar, alternatif değerlendirme yaklaşımı gibi vurguları yaparız arkadaşlar. Mümkün olduğunca bütüncül ve tabii ki bağlı değil, yani sınıftaki diğer öğrencilere göre değil, bireyselleştirdiğiniz programa göre değerlendirme yapmanız gerektiğini ifade ettik arkadaşlar. Özgül öğrenme güçlüğünde tabii ki disgrafi, diskalkülü, disleksi gibi farklı e, alt türler olsa da yani geç konuşma telaffuzla ilgili okuma yazmada zorluklar olabilir. E, işte sayıları algılamada e, ya da hesap yapmada problemler yaşayabilir. Problem çözmede sıkıntılar yaşayabilir ya da okuma yazmada zorluklar yaşanabilir. Bunlardan birinin görülmesi yeterli arkadaşlar. Ve evet, mutlaka B E P olması lazım. Müşavirlik çok önemli. Ee, yukarıda bahsedilen A, B, C, D seçeneklerindeki e, önleyici tedbirler önemli. Aynı zamanda soru kökünde önemli bir şey daha var arkadaşlar. E, bu da nedir? E, öğretmenler e, bulunduğunuz bölgeye göre biliyorsunuz özgül öğrenme güçlüğüyle ilgili tanı koyarken kişinin en az normal zekaya sahip olması gerekiyor diyorduk. Şimdi onun dışında arkadaşlar dışlanması gereken bir takım durumlar var. Dışlanması gereken durumlarla ilgili olarak mesela okula geç gönderilmiştir. Farklı bir sağlık sorunundan dolayı eğitimde fırsat eşitliğinden yararlanmamıştır. Göçle gelen bir öğrencidir. Dil problemleri vardır. Şu an çok yaygın değil mi arkadaşlar? Şimdi dolayısıyla bunları dışladıktan sonra, bu tip faktörleri dışladıktan sonra aynı zamanda öğretmenin aldığı öğretimsel tedbirler ilk etapta bunlara rağmen, yani öğretmence verilen desteğe rağmen eğer durum düzelmiyorsa e, psikolojik danışman aracılığıyla rehberlik araştırma merkezine sevk edilmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. O yüzden önemli olduğunu hatırlatalım. Bu durumun soru ihtimali yine yüksek olarak görebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar.